Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir seriyle karşınızdayım. Yeni bir oyun serisiyle. Çakıl. Oyun ismi Çakıl. Evet. Şimdi karakterimizi uyandırmaya çalışacağız. Aha. Fil şey yapıyor. <laughs> Film buna saat koydu. Televizyonu açtım. Kapattı. Şunu açtım. Şu slime'a. Vurdu sinek kapanıyla. Bu ne abi? Ha, karakterimiz fotoğraflar çıkmış bak. Kiraz yiyor. Koskocaman bir tane. Kiraz yiyecek. <laughs> Arkada da dinozor. Ve de kirazı galiba çok seviyor sanırsam. Neyse. Hadi fişi takalım. İşte bu dans. Fişi çekti. Cüce halen dans ediyor. <laughs> Cüceyi bastım, şey yok. Kuş vardı. Terlik attı. <laughs> Evet. Aa, su içti. Ne oldu? Şimdi bir şey olmadı sonra. Yine televizyon. Şuna bakalım. Yine terlik attı. Yine bağırdı fil. Yani. Su iç. Yine. Aa, kuş suyu içiyor kafasından dökülen. Aha, bir garip oldu kuş. Sarhoş gibi. Aha, düştü. Karakterimizin ağzına düştü. Aha, uyandı bizim karakter. Bizim karakterimizin adı Çakıl oldu. Çakıl uyandı. Aklıma fikir geldi. Aha, kiraz. Ana, el geldi. Kirazımızı aldı. Kirazımızı aldı el. Aha. <laughs> Bizi de aldı. Bizi de aldı, yakaladı. Bıraktı bizi. Aha, kirazı da bıraktı orayı. Tamam. Kiraza bastım, gidiyor. Aha. O ne be? O ne öyle, böcek mi? Böcek geldi. Yakalayamıyoruz. Gel lan buraya. Ne yapacağız? Bak yavaş, sakin.
Ne yapacağız? Dur. Bir şey. Bas diyor böyle. Aa, aa. Mantıklı. Kiraz aldık. Ne oldu artık kiraz bizim. Bizim kirazımız var artık. Kaçtı böcek. Aha. Yine aldık kirazımızı. Biz de aldık. <laughs> Oldukça güzel bir oyun. Yeni oyun serimiz bu. Aha. Kiraz orada. Ama alamıyor. Ağaç var. Bir dakika. Ağacı kaldırmaya çalışıyorum. Yani ağacı tırmanalım. Öyleyse. Aa, aldık kirazı. Gelmiyor. Gelmiyor ki. Aha koptu. <laughs> Ağaç düştü üstümüze. Hadi be. Hadi. Al kiraz. Aa yine böcek geldi. He, geldi yine böcek bizim. Aldı. <laughs> Ağacı kaldırmış vurmaya çalışıyor böceği. Aha fil var bir tane. Fil bu değil mi hadi? Hortumu var. Böceği kovalıyoruz kiraz almak için işte. Aha fil kirazı aldı. İçine düştü. Aa kapattı. Ne yapacağız? Konuşalım bir. Kirazımızı verir misin acaba dedik. Rüzgar gülü verdi. Bu kiraz değil. Kiraz var kiraz. Kiraz var. Böcek de konuşuyor orada. <laughs> Aha yer verdi. Bir daha konuşalım. Kirazı var anlamıyor musun? Top verdi. <laughs> Ne yapacağız alamıyoruz ya. Tırmanmaya çalışıyorum. Tırmanamadım. Bu ne? Konuşalım. <laughs> <laughs> Dans etti böcek. Hoş ver dedi. Aha. Zıpladık kafasına. Aha. Çekmeye çalış. Aha. Açıldı. Alalım hadi o zaman. Oh! Yunus çıktı içinden. Ne yapacağız biz? Bu ne? Tabela var. Çekemedik. Alamadık tabelayı. Kollarımız uzadı o kadar. Şey yaptık ki. Sarsmaya çalışalım. <laughs> Yapamıyoruz. Böcek bari sen bir şey de. Ne yapacağız? Aha tabela dedi. Ha kaz diyor. Kaz hadi böcek. Kaz bakalım. Ha? Ha. Şimdi o zaman şimdi çıkartabiliriz herhalde değil mi? Çıkartalım şimdi. Tamam. Atalım bakalım şey. Aha. Şey yaptık. Aha. Olmadı. Bir daha. Olmuyor. <laughs> Böcekten zıplayıp yapalım bari. Yapabiliyor muyuz? Şuraya ha aynen. Aa kiraz o da. Böcek al. Hayır. Lan getir buraya böcek. Böcek aldı kaçtı. Bu ne be? Filin içinde parti çıktı. Gel buraya. Böcek gel buraya. Kirazı ver bana. Kiraz nerede? Nereye gitti? Aa, kurbanın üstüne gitmiş. Alamıyoruz. Alamadım. Alamıyoruz, yok. Yok yine olmadı. Böceğe bir şey yapalım. Yok olmadı. <laughs> Böcek bizi korkuttu ya, biz de onu kaçırdık. Bizim üstünü zıplamak için. Aa yok, yeni değiştirdik. Yine üstüne geldi.
<laughs> Aha. Yuttuk, kurbağayı yuttuk. Aha. Zıplıyoruz. Aha. Bırakladık. Kurbağaya dönüştük bize. Çakıl. <laughs> Ya böcek geldi. Kirazı aldı ya. <laughs> Ay. Çok komik mi? Aha. Gel buraya. Ona gitmeliyiz. Ya, kuşlardan birine mi bineceğiz? Hangisine binelim? Küçük olanı mı? Garip olanı mı? Yoksa tombiş olanı? Hadi tombiş olanı binelim. Hadi git bakalım. Uçsana. Heh, uçuyor. Ya bak böyle uçuluyor. Kolay değil ama ha. Aa, aa el geldi. En baştan başladı yine. Ama kolay değilmiş bak. Kontrol edilmesi kolay değil ama hakikaten. Allah. Allah. Neyse yapabiliyorum en azından. Ama kolay değil öyle. Siz kolay sanmayın öyle. Aha. Lan çekil. Lan senin yüzünden gidemedim. E ne olurdu da ne yapacağım? Heh. Tamam. Aha. Bu ne ya? Tombiş kuşu almasa mıydık? Büyük ya. Her tarafa çarpıyor. Küçük olsaydı keşke. Neyse. Lan bu ne ya? Abi bu ne? Çok zor kontrol edilmesi ya. Bu ne? Tersten var. <laughs> Tersten. Bitmedi yine bize. Evet. Hı. Heh. Bu ne abi ya? Heh. Hadi gidelim. Heh şöyle. Aha. Yuttu bizi. O da arkasından çıkardı. Yaklaşmayacağız abi. Ay yut. Ya. Yaklaşmayacağız. Yaklaşmayacağız. Lan yutma. Yerden şöyle gidelim. Heh. Lan yuttu bizi.
Ah, bu yuttu. Yine arkasından çıkar. Tamam. Heh, şöyle. Haydi bu ne ya? Ha bu ne? Aha oradan gittik. O bizi itince. Aha. İyiymiş. Ulan. Yutsana bizi bir daha. Sen yut ha. Sen yut ha. Şöyle yerden yerden gidelim. Aha gezegenlere geldik. Gezegenlerin yanına geldik artık. Biz neredeyiz ki ama hakikaten? Şöyle yerden yerden gidelim. Selam. Allah. Haydi bu ne ya? Haydi. Haydi. Aha. Aa kovalıyoruz. Bu ne be? Koskocaman. Aha. Dev gezegene çarptık. Böcekli kirazla. Aa bizi fark etti gezegen. Aa. Allah. Düştük yere. O benim. O benim. Kavga ediyoruz kiraz. Aha. Kirazın içinden bomba çıktı. Patlayacak. Bomba olduğunu da bilmiyorlar ya. <laughs> Geçmiş olsun. Hadi. Patladı. <laughs> Tipe bak. Aha. Yine düştü. <laughs> Yine kavga ediyorlar kiraz için. Aa o da patladı. Neyse arkadaşlar, burada bırakalım biz. Yeni oyun serimiz oldu, ne güzel. Neyse hepinizi seviyorum. Hepinizi seviyorum. Ve hoşça kalın.